Merhabalar, umarım iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Bugün denize çıkacak olanların ve şu anda hali hazırda denize çıkmakta olan herkesi ilgilendiren çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Tabii böyle çok önemli çok önemli konu deyip de kimseyi korkutmak istemiyorum. Bazı arkadaşlar korkutuyorlar ama bu öyle bir konu değil. Bilinmesi gereken, denizcilik kültürüne uygun bir şekilde davranılması gereken bir konu. Peki bu konu nedir? Denizde yol hakları. Yani denizde büyüğe yol vereceksin, küçüğe yol vereceksin, işte kafama göre sağdan geçerim, soldan geçerim, arkadan geçerim gibi şeyler maalesef olmamalı. Bunlar tamamen bir kurallarla, bir kurallar zinciriyle tamamen tanımlanmış, kitaplara yazan konulardır ve güvenlik içinde kesinlikle bilinmesi gerekir. Denizde çatışmayı önlemek gerekir. Kime yol ver, verilmesi gerektiği herkes tarafından iyice bilinmelidir. Ha, tabii bir de şunu söyleyeyim. Korkutuyorlar. Diyorlar ki ya sen bilmiyorsun işte önce bu kitabı bir okumalısın, kuralları bilmelisin, ondan sonra denize çıkmalısın. Şöyledir, böyledir, denizde çarpışırsın, kaza yaparsın. Yani hayır, denizde öyle kolay kolay çarpışmazsınız, kazada yapmazsınız. Yani denizde, koca denizde bizim öyle çok dar kanallarımız, İstanbul ve Çanakkale boğazlarımız hariç, onlar da çok çok dar kanallar değil bu arada. Yurt dışında daracık kanallarda yüzlerce tekneler geçiş yapıyorlar. O yüzden bizim çok dar yerlerimiz olmadığı için denizde çarpışan tekne sayısı oldukça az. Bir kere onu söyleyeyim. Yani sizin karaya çıkma olasılığınız, sürüklenme olasılığınız, ne bileyim liman içinde başka tekneye vurma olasılığınızın, denizde çarpışma olasılığınız sadece onda bir ya da on beşte bir yapılan araştırmalara göre. O yüzden denizde kuralları iyi bilmeliyiz. Saygı çerçevesinde kuralları uygulamalıyız. Kimseye sıkıştırmamalıyız. Yol ihlali yapmamalıyız. Yol haklarını kesinlikle bilmeliyiz ama denizde bilmezseniz çarpışırsınız diye bir şey kesinlikle ben buna katılmıyorum. Ama bugün size denizde yol haklarından bahsedeceğim. Yelkenli tekneler, motorlu tekneler, kürekli tekneler, balıkçılar, kumanda altında olmayan tekneler gibi birçok ayrıntısı var bunun. Ben çok özet bir şekilde denizde kim kime yol <laughs> vermelidir, kim kimden yol alır onu anlatmaya çalışacağım. Gelin beraber izleyelim. Evet, konuya başladık ama konuya neyle başladık? Denizde yol hakları diye başladık. Aslında denizde yol yoktur. Denizde tanımlanmış belli bir trafik ayrım düzenleri, belli bir yerler vardır ama biz bunlara araba yolu gibi yol diyemeyiz. Yani biz aslında şu anda bütün başlıklara, cümlelere yanlış başladık. Denizde yol hakkı tamamen yanlış bir kullanımdır. Olmaz ama kolaydır. Ben de kullanıyorum. Kullanılabilir. Aslında denizde biz yol hakları yerine Çatışmayı önleme dememiz gerekiyor. Zaten tüzüğün adı da bu. Çatışmayı önleme tüzüğüdür. İngilizce Collision Regulation'dan gelir. Yani COLREG deriz kısaca buna. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında uluslararası bir şekilde tanımlanmıştır. Ülkemizde de bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında uluslararası olarak tamamen kabul edilmiştir ve uygulanmaktadır. Yani biz COLREG kuralları çerçevesinde, yani bugün anlatacağım konuların hepsi bu COLREG çatışmayı önleme tüzüğünde yazan konulardır. Onların çok daha ayrıntısızdır, açık söyleyeyim, çok ayrıntılı değil. O böyle sayfalarca bir kitap. Üstelik bu COLREG kitabı da, denizde çatışmayı önleme kitabı da sizin teknenizde bulunması, Türk bayrak tekneden bahsediyorum, bulunması zorunlu donanımlardan bir tanesidir. Yani sahil güvenlik geldiğinde sizin teknenizde evrak kontrolü veya donanım kontrolü daha doğrusu yaptığında denizde çatışmayı önleme tüzüğünü size sorabilir. Siz de bunu göstermeniz gerekebilir. O yüzden bu kurallar hem önemlidir hem bir taraftan da kitap olarak teknemizde bulunması gereken zorunlu donanımlardan bir tanesidir. Tabii şimdi COLREG'e direkt girmeden önce size bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü tekne nedir, yelkenli nedir, motor nedir, balıkçı nedir, kuvvetle üretilen tekne nedir, bunları söylemem gerekiyor. Öncelikle bir de şunu söyleyeyim. COLREG denize iniş kalkış yapan uçakları, yani onları bile kapsar. Hatta artık yeni nesil yelkenli tekneler, motorlu tekneler biliyorsunuz. Denize çok az kısmı değiyor. Havada gidiyorlar. Foil teknolojisi gelişti. Onları da kapsar. Yani deniz üzerinde temas halinde olan tüm taşıtları kapsar. Ne bileyim bir duba çekiyorsunuzdur, bir şey çekiyorsunuzdur. Tamamen denizde trafiği engelleyeceği için veya tehlikeye sokacağı için COLREG'e, yani denizde çatışma önleme tüzüğüne uygun bir şekilde yapmak zorundasınız. Bunların hepsini kapsar. Denizle ilgili tüm taşıtları, suyun üzerinde giden tüm taşıtları kapsar. Bunu öncelikle söylemem gerekiyor. Şimdi gelin size bu COLREG'de içerikte kullanacağım bazı terimleri çok kısa kısa açıklamak istiyorum. Tekne dediğimizde, içerik tekne dediğimizde denizin üzerinde hareket kabiliyetine sahip her türlü taşıttan bahsediyoruz. Deniz uçakları buna dahil. Kuvvetle yürütülen tekne dediğimizde bu teknenin motoru açık, motorla seyrettiği anlamına geliyor. Yelkenli tekne dediğimizde yelkenleriyle seyrettiğini anlayacağız. Yani siz bazen böyle söylüyorlar arkadaşlar. Yelkenli tekne ne, bunun motoru yok mu? Var ama bu içerikte yelkenli tekne dediğimde yelkenle gittiğinden bahsedeceğiz. Balıkçı teknesi hepimizin bildiği gibi manevra kabiliyeti kısıtlı olan A altmış olabilir, trol çekebilir, belki bir olta altmış olabilir teknelerden bahsedebiliyoruz. Balıkçı teknesi de buna dediğimde balık teknelerini anlayacağız. Yani manevrası kısıtlı olan teknelerden bahsettiğimiz bir nebze anlamamız gerekiyor.
Kumanda altında olmayan tekne. Kumanda altında olmayan teknenin manevra kabiliyeti yoktur ve diğer teknelerin yolundan da çıkamaz. Yani makineleri çalışmıyordur, herhangi bir durumdadır. O yüzden bu tekneye de yol vermek zorundayız. Kumanda altında olmayan tekne dediğimizde de bunu anlayacağız. Manevra gücü yok, motorları çalışmıyor büyük olasılıkla ve tamamen sürüklenme aşamasında bir tekneden bahsedebiliriz. Veya demirde bir tekneden bahsedebiliriz. Kumanda altında değil o tekne, onu bileceğiz. Manevra kabiliyeti kısıtlı tekne dediğimizde, manevra kabiliyeti kısıtlı dediğimizde ya boyutundan dolayı kolay manevra yapamıyor, ya başka bir tekneyi yedekliyor, ya bir kablo düşüyor, su altta hattı düşüyor, ya başka bir sıkıntısı var. Bu yüzden manevra kabiliyeti kısıtlı dediğimizde o teknelerden de uzak duracağız zaten. Kısıtlı tekne, onların da manevra şansı kolay olmadığını bilmemiz gerekecek. Su çekimi nedeniyle kısıtlı tekne. Bundan da bahsedeceğiz. Bazı tekneler çok derin su çekimleri, draftları olduğu için fazla sığ alanlara giremezler. Mesela gemilerin, bazı büyük gemilerin beş metre, altı metre yeri geldiğinde dibe doğru draftı su çekimi oluyor. Bazılarının daha fazla. Onlar sığ'a giremezler. Dolayısıyla derinlikten dolayı, derinlikten dolayı eğer bir sınırı varsa bu tekneleri de bu terimle kullanacağız. Evet, yelken teknelerden bahsetmek istiyorum. Yelken tekneler kimlere yol verir, hangi teknelere yol verir, hangi teknelerden yol alır ondan bahsediyorum. Önce yol vermek zorunda olduğu teknelerden bahsedelim. Bir kere kumanda altında olmayan teknelere yol vermek zorundadır yelken tekneler. Demirlenmiş bir gemiye kafa tutamayız. Demirlenmiş bir tekneye, gemiye, yelken niyet veya başka bir motor yatağı üzerine gidemeyiz. Veya herhangi bir sıkıntısı varsa manevra kabiliyeti kısıtlı olan teknelere, gemilere yol vermek zorundadır. Gemi yolu dediğimiz, aslında bu arada gemi yolu da yanlış bir tabirdir. Trafik ayrım düzeni dediğimiz bir yerdir orası. Gemi yolu aslında denmez. Bu yanlış ama ya kolayca kullanıyoruz Türkçe'de. Aslında trafik ayrım düzeni, yani gemiler için ayrılmış yollarda direkt dalıp da gemileri sıkıştırmaması gerekir. Kürekli teknelere yol vermek zorundadır. Balıkçılara yol vermek zorundadır. Yani yelkenli tekne, ben yelkenliyim. Yelkenci arkadaşlarımız çoğu biz yelkenciyiz her türlü gideriz diyorlar ama maalesef bizlerin de yol vermek zorunda olduğumuz birçok tekne varmış. Neymiş bunlar? Tekrar özetleyeyim. Balıkçı tekneleri, manevra kabiliyeti kısıtlı olan tekneler, kürekli tekneler gibi teknelere biz yelkenli olarak yol vereceğiz. Evet, artık videoları kolay çekemiyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi bebiş var. Denizin altında doğan bir bebişimiz var. Haliyle mık mık yaptı. Videoya ara vermek zorunda kaldım. Evet, videoyu onu da koydum. Ne yapalım artık? Gelsin. Baksın o da. O da alışsın şimdi kameralara çıkmaya.
Evet, nerede kalmıştık? Yelkenli tekneler kimlere yol vermek zorundadır demiştik. Bu koşulların haricindeki tüm motorla yürüyen teknelerin hepsi de yelkenli teknelere yol vermek zorundadır. Maalesef birçok kaptan arkadaşımız yelken teknenin üzerine sürüyorlar. Kısıtlı zaten zor giden yelken tekneler rüzgara karşı debelenen teknelerimize bazen sıkıştırıyorlar, dalga yapıyorlar. Son derece saygısız yakınlarından teğet geçiyorlar. O yüzden lütfen motoryat kullanan arkadaşların hepsi herhangi bir arızaları, bu saydığım koşulların haricinde bir durumları yoksa yelken teknelere yol versinler. Değil mi oğluşum? Versinler değil mi? Bu arada bugün Babalar Günü. Babalar Gününüzde tüm babaların kutlu olsun. Motorlu tekneler hangi teknelere yol vermelidir? Motorlu tekneler bir kere kumanda altında bulunmayan teknelere, yani demirli teknelere yol vermek zorundadırlar. Yelkenli teknelere yol vermek zorundadırlar. Balıkçı teknelerine yol vermek zorundadırlar. Kısıtlı koşullarda manevra kabiliyeti kısıtlı olan teknelere diğer motorlu teknelerde yol vermek zorundadır. Yani motorlu teknede her istediği gibi maalesef hareket edemiyor. Ayrıca motorlu tekneler yelkenler olduğu gibi kürekli teknelere, kürekle yürüyen teknelere de yol vermek zorundadırlar. Trafik ayrım düzenlerindeki yürüyen gemilere onlar da yol vermek zorundadır. Yani onların manevrasını, onlara manevra yaptıracak hareketlerden daha doğrusu kaçınmaları gerekir. İki tane kuvvetle yürütülen motorlu tekne, kuvvetle yürütülen tekne çatışma rotasına doğru gittiğinde kim kime yol vermelidir? Bu aslında çok basittir. Siz sancağınızda gördüğünüz tekneye yol vermeniz gerekir. Yani sağdan gelen aslında yolu alır. Bunu nasıl da anlayabilirsiniz kolayca? Diyelim teknenizdesiniz. Sizin teknenizin sancak tarafı, yani sağ tarafı hangi ışık yanar? Yeşil ışık yanar. İskele tarafı, yani sol tarafı hangi ışık yanar? Kırmızı ışık yanar. Siz bir tekneyi sağınızda görüyorsanız o teknenin sizin, siz o teknenin kırmızısını, yani iskele tarafını görüyorsunuzdur çatışma rotasına doğru gidiyorsanız. Yani size kırmızı ışık yanıyordur. E, trafik kuralları gibi kırmızı ışığı gördüğünüz zaman durmanız gerekir. Yani siz herhangi bir tekneyle, iki tane motorlu tekneyseniz ve çatışma rotasına doğru gidiyorsanız karşı teknenin hangi tarafı gördüğünüz sizin için çok önemlidir. Eğer o teknenin iskele tarafını görüyorsanız, yani kırmızı ışığını görüyorsunuzdur, size dur diyordur. Bunu gece anlamak bir nebze daha kolay çünkü kırmızıyı görüyorsunuz zaten. Gündüz de bu şekilde düşürürseniz kesinlikle hata yapmazsınız. Ya da en basiti, daha da basiti var bunun. Sağdaki tekneye, sağdan gelen tekneye yol verilir. İki motorlu tekne karşılaştı. Tabii bunlar için şöyle söylemeyeyim. Kumanda altında olmayan değil.
Trafik ayrım düzenlerinde değil. Onlar istisna, eşit koşullara sahip iki tane manevra kısıtlı olmayan tekne değil. Eşit koşullara sahip iki tane motorlu tekneden bahsediyorum. Sağdan gelene yol verilir. İskelesi görülene, kırmızı görülene kırmızı yanıyordur. Yol verilir. İster hızınızı arttırıp önünden geçersiniz ki bu çok bir saygı değildir, saygısızlıktır bana göre. Dalgasını yaparsınız teknenin. İster hızınızı azaltırsınız, o sizin önünüzden geçer. İsterseniz onu korkutmadan, hiçbir şekilde saygı yapmadan, rotasını bozmadan hafif yavaşlayıp arkasına doğru, kıçından doğru geçmeye çalışabilirsiniz. Bir şekilde yol vermeniz gerekir. Aynı şekilde Kovrek'te yetişen tekne kavramı da vardır. Yetişen tekne daima yetiştiği tekneye yol vermelidir. Mesela karada <laughs> yollarda giderken sol şeritte yavaş giden bir araba olduğunda ne yapıyoruz? Selektör yapıyoruz, yol istiyoruz. Denizde bu saygısızlıktır. Denizde öndeki tekneye selektör yapılmaz, kornaya basılmaz. Koca deniz zaten sağından veya solundan, sancak veya iskelesinden o teknenin geçmeniz gerekir. Yetişen tekne yetiştiği tekneye yol verir. Çünkü her teknenin hızı farklıdır. Kimisi maksimum otuz beş knot yapabilir. Kimisi maksimum yelkenler gibi altı knot yapabilir. Karadaki gibi düşünmemek gerekiyor. Yetişen tekne daima yol vermek zorundadır. İki tane karşılaşan tekneden bahsedersek, bahsetmek gerekirse konuşamasam da iki tane karşılaşan tekneden bahsedersek, iki tane karşılaşan, karşılaşan teknede keçi inadı yapmaya gerek yok. Herkes kendi sancağına kırarak trafik ayrım düzeni gibi yoluna devam etmesi gerekir. Aslında karayolu gibi. Türkiye'de trafik nasıl akıyor? Sağ taraftan akıyor. İngiltere tersten akıyor. Onlar ayrı, bazı ülkeler tersten akıyor. Kıbrıs'ta öyle mesela ama denizcilikte trafik sağdan akar. Aynı bizim kullandığımız gibi. Denizde de iki karşılıklı tekne karşılaştıysa, özellikle dar bir kanaldaysa herkes sancağına doğru kırar ve birbirlerinin birbirlerine iskelelerini göstererek yollarına devam ederler güvenli bir şekilde. Peki iki yelkenli karşılaştığında kim kime yol vermelidir? Burada iki üç tane farklı kural var aslında. Öncelikle iki yelkenli karşılaştığında farklı kontra olduklarından bahsedeyim. Yani farklı kontra ne demek? Biri rüzgarı sağ tarafından alıyordur, sancaktan alıyordur. Biri rüzgarı iskele tarafından alıyordur. Yani solundan alıyordur. Eğer siz iki yelkenli olarak karşılaştıysanız kim rüzgarı sancak tarafından alıyorsa o yol hakkına sahiptir. Bunu bilirseniz hiçbir şekilde zaten hata yapmazsınız veya herhangi bir sıkıntıya düşmezsiniz. Kimseye de saygısızlık etmemiş olursunuz çatışma önleme kuralları bakımından.
Bu ne demek? Diyelim böyle geliyorsunuz. Siz rüzgarı sancak tarafından alıyorsunuz. Bu yelkenli de, karşı yelkenli de rüzgarı iskele tarafından alıyor. Rüzgarı iskele tarafından alan yelkenli tekne yol vermek zorundadır. İster tramola atar eğer orta seyrindeyse, ister kafayı açar, arkanızdan geçer, ister yelkenlerini pırpırlatır, durur, hızını azaltır, sizin geçmenizi bekler. Dolayısıyla rüzgarı farklı kontralarda, yani rüzgarı ters taraftan alan yelkenli teknelerde rüzgarı sancaktan alan yelkenli tekne daima haklıdır. Bu birinci kural. İkinci kural, iki teknede rüzgarı iskeleden alıyor, iki teknede rüzgarı sancaktan alıyor. Bunda ne yapacağız? Ama rotaları gene farklı olabilir. Kimi rüzgara doğru kırk beş derece gidiyordur. Öbürü rüzgara doğru doksan derece gidiyordur. Gene bu şekilde karşılaşıyorlardır. O zaman da rüzgar altındaki tekneye yol verilir. Yani rüzgar altı tekneye olur. Bu ne demek? Rüzgar şu an bu taraftan gelsin. Sizin sancak tarafınızdan gelsin. Fark etmez. İskele tarafından da gelebilir. Rüzgarı ilk alan tekne rüzgar üstüdür. Rüzgarı ikinci alan tekne rüzgar altıdır. Zaten rüzgar altı tekne rüzgarı alma konusunda bir dezavantajlı. Rüzgar kesiliyor bir kere. Dolayısıyla altta kalanın canı çıkmasın <laughs> deriz. Altta kalana yol vermek gerekir. Yani iki yelkenli tekne, ikisi de sancak, ikisi de iskele kontraysa, ikisi de rüzgar aynı taraftan alıyorsa rüzgar altında kalan tekneye yol vermek gerekir. İster gene yelkenleri pırpırlatın, yavaşlatın. İsterseniz siz de rüzgara doğru yön verin veya isterseniz de eğer yolu siz verecekseniz arkasından geçin. O sizin bileceğiniz şey. Rüzgar altı yelkenliğe iki yelkenli karşılaştığında yol vermek gerekir. Peki dar kanallarda ne yapacağız? Ülkemizde çok fazla dar kanal yok. Bir Ayvalık girişinde var. Belki bir Dilek geçidi var Kuşadası'ndan sonra. Yani Dilek Milli Parkı'yla e, hangi adaydı o? Samos Adası. Samos Adası arasındaki Dilek Boğazı dediğimiz yer olabilir. İstanbul Boğazı olabilir. Çanakkale Boğazı olabilir. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarında trafik ayrım düzenlerinde, yani gemi yolu dediğimiz aslında tabir olarak yanlış ama trafik ayrım düzenlerindeki teknelere yol vermek zorundayız. O gemilere, büyük gemilere çapariz veremeyiz. Mümkün olduğunca kısa ve dik bir şekilde gerekirse oradan geçeceğiz. Veya o yollara fazla girmeyeceğiz. Biraz daha kıyı yollarını, kıyı, kıyı şeritlerini daha doğrusu kıyı bölgelerini takip etmemiz gerekir. Trafik ayrım düzenlerindeki teknelere dar kanallarda yol vermemiz gerekir. Dar kanallarda da sonuçta bir kural, sancağı takip edilir bu arada. Tabii ki Ayvalık kanalında olabilir. Orası çok dardır ve iki tarafı da kumluktur. Bir kaçırırsanız kuma oturursunuz. Birçok oturmuş <laughs> arkadaşım var orada. Dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla öyle kanallarda da trafiğin sağ taraftan devamını sağlamamız gerekiyor. Karşıdan gelip de kimseyi sıkıştırmamamız gerekiyor. Bu denizcilik kültürüne, saygısına uymaz.
Denizde seyir halindeysek özellikle sesli uyarıları çok iyi bilmeliyiz. Çünkü gündüz herhangi bir fener veya flaşör karşı tekneden size uyarı sinyalini göremeyebilirsiniz. Ama benim birçok şekilde özellikle İstanbul'da yelken yapan biri olarak çoğu zamanın çoğunda birçok şekilde gemilerin bize konuştuğunu, vapurların bize bir şeyler anlatmaya çalıştığını daima görüyoruz. Eğer size bir vapur iki kere düdük çalıyorsa bilmeniz gerekir. İki kere klakson korna yapıyorsa bilmeniz gerekir. İki kısa düdük nedir, tek kısa düdük nedir? Bir gemi size beş kere kısa düdük yapıyorsa sıkıntınız olabilir demektir. O yüzden denizde düdükleri çok iyi bilmeliyiz. Belki bu düdükleri ikiye ayıralım bir kere, ondan bahsedeyim. Kısa düdükler ve uzun düdükler. Kısa düdükler yaklaşık bir saniye ile iki saniye gibidir. Uzun düdükler dört saniye aralığındadır. Şimdi bir size gemi, karşınızdaki gemi, büyük bir tekne var karşınızda. Siz yelkenlisiniz, küçüksünüz. Ee, tabii ki yol vermeniz gerekir. Ayrı konu eğer gemi trafik yolundaysa, trafik ayrım düzenindeyse. Ama değilse, herhangi bir çıkı çıkmışsa, o da rotası farklı bir koşuldaysa, denizin ortasında bir yerde karşılaşıyorsanız o zaman yol vermek zorunda değilsiniz. Ama ben sizin yerinizde <laughs> olsam ticari gemilere dikkat ederim. Çünkü onlar zaten çalışıyorlar. Birçoğu denizden bezmiş olabiliyorlar. Geminin içinde arızası, yakıtı, şusu busu. Size yol vermek isteyebilirler küçük bir yelkenliğe. Dikkat edin derim. Öncelikle bundan bahsedeyim. Eğer bir tekne size tek kısa düdük çalıyorsa rotamı sancağa çeviriyorum diyordur. İki tane kısa düdük çalıyorsa rotamı iskeleye çeviriyorum diye sizi uyarıyordur. Eğer üç kısa düdük çalıyorsa zaten size doğru gelmiyordur. Tornistan geliyorum anlamındadır. Ama beş kısa düdük çalıyorsa yaptığın hareketleri anlayamıyorum demektir bu. Yani bir nevi as denizcilikte küfür gibi bir şeydir bu. Yani ne yapıyorsun önümde, çık yolumdan gibi bir size beş tane kısa düdük çalıyordur. O yüzden ben sizin yerinizde olsam bu düdükleri kesinlikle ezberlerim. Tekrar size söyleyeyim. Tek kısa düdük sancağa rotamı alıyorum. Çift kısa düdük rotamı, iki kısa düdük rotamı iskeleye çeviriyorum. Üç kısa tornistan geliyorum. Bana dikkat et çünkü geri giden tekneye yol vermek zorundayız. Geri giden tornistan gelen tekne daima haklıdır. Yol almak zorundadır. Beş kısa düdük varsa da <laughs> bu arada tabii bizim bebiş şu anda çok dikkatimi dağıtıyor, kusura bakmayın. Evet, konuyu hemen toparlayayım. Beş kısa düdük varsa da ne diyecek? Beş kısa düdükte benim de kafa karıştı. Kaptanın da kafası karışıyor. Ne diyor? Yaptığın hareketleri <laughs> anlayamıyorum diyor. Dolayısıyla yaptığı hareketleri anlayamıyorsa size hoş bir ifade etmiyordur. Beş kısa düdük çalıyorsa dikkat edin, rotasından çıkın, herhangi bir şey yapın.
Evet, artık konuyu kapatmak istiyorum. Bugün zor şartlarda bu videoyu <laughs> çekebildim maalesef. Evdeydik, bebişe bakıyorduk bir taraftan da. Ama içerik de koymak gerekiyor. Sizleri bilgilendirmek de gerekiyor. Veya çok fazla ara vermemek de iyi bir şey değil. Bugün size yol haklarından bahsettim. Denizcilik kültürüdür yol hakları. Çatışmayı önleme kuralları daha doğrusu. Yol hakkı da yanlış kelime olsa da kullanıyorum ama bilindiği için kullanmak zorundayım. Denizde çatışmayı önlemeden bahsettim. Tabii ki Kovrek kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Kovrek kitabında daha yüzlerce daha böyle konu var, madde var. Ama bunlar en temelleri. Bunları bilirseniz zaten denizde zorluk yaşamazsınız. Tabii ki bir deniz altında mayın arayan bir geminin seyir fenerlerini, ışıklarını ezbere bilemeyiz. Onlar böyle çam ağacına falan benziyorlar. Her türlü ışık var üzerinde. Onu ben de ezbere bilmiyorum. Tabii ki bunu Kovrek'te yazan şeylerin hepsini bilemeyiz. Ama temel şeyleri bildiğimizde hem denizcilik kültürüne hem denizcilik saygıdeğerliğine kavuşmuş oluruz. Ve karşıdaki tekneyi sıkıştırmadan daha güzel, yol hakkı çatışmadan daha risksiz bir şekilde seyrimize devam ederiz. Konunun başında da söylemiştim. Denizde çatışma her zaman olmuyor. En son ben İstanbul Boğazı'nda bir yolcu motorunun yelkenliğe, motoru çalışma yarış halinde olan bir yelken tekneye çarptığını hatırlıyorum. Onun dışında liman hariçleri, ha, liman içleri hariç zaten genelde bu kadar çok çarpışma, denizde çatışma olmaz. Karaya oturmalardan bahsetmiyorum. Demirin tarayıp karaya oturmasından, geminin dümeni kilitlemesi karaya oturmasından bahsetmiyorum. İki teknenin çatışmasından bahsediyorum. Çok fazla karşılaşmıyoruz ama gene de siz bütün kuralları çok iyi bilmelisiniz. Denizde ne kadar bilgi sahibi olursanız o kadar güvenli seyir yaparsınız. Tekrardan sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgi ve selamlarımla.